Hadi.
Mustafa ne yapar?
İyi. Deniz abla sen abi.
İyiyim.
Abi niye çekim yapıyorsun? Boşu boşuna çekim yapıyorsun şimdi. Abi niye çekiyorsun ya?
Ne yaptı hadi.
Ne bileyim ben çağırdım.
Sen 3.11'de misin? Bünyamin var.
Ha.
Bitti mi?
Yok.
Ha sen 3.11'de misiniz?
Bu otomatik benimki ya. Flash.
Kızım Ali abinin bir yeri dökersiniz vallahi bak çarptım işte ha.
Bir şey olmaz başına de.
İner vallahi yazıcı değil mi? Ne o?
Değil, yazıcı değil.
Ben bunu YouTube'a atarım ya.
Geliyorlar.
Atayım değil mi Mustafa?
Geliyorlar. Geliyorlar.
Mustafa YouTube'a atayım lan.
Geliyorlar.
YouTube'a atıyorum ben bunu.
Geliyorlar.
Atacağım atacağım.
Şimdi başla.
Başladım oğlum sana. Bak 50 saniye oldu. 50 saniye oldu. YouTube'a atayım ben bunu.
İyi ki doğdun Elvan. İyi ki doğdun Elvan.
Alkışlayın alkışlayın. Hakkı. Bu eller boş durmasın.
Yakışıklı da buradaymış. Hoş geldin.
Beni ya.
Sen ne yapıyorsun?
Hani müdürüm nerede benim?
Geldin mi?
Geldi. Hadi bir fotoğraf alalım şimdi hep beraber.
Ben video çekiyorum. Sen benim kamerayı çekmiyorsun.
Ben çekeyim mi?
Sen çek ha.
Hadi. Hadi dikilin. Pastanın önüne oturun ya.
Her zamanki gibi.
Ben bunu YouTube'a açacağım haberiniz olsun ha.
Hadi hadi Bünyamin abi.
Hadi.
Lan pasta burada.
Gel gel gel.
Gelsene fotoğraf çekeceğiz.
Zeki abi.
Zeki abi.
Buraya.
Yeter kardeşim ya.
Doğum günü kutlu olsun.
Hadi doğum günü kutlu olsun ya.
Ya sen ne yaptın? Sen video mu çektin?
YouTube'a açacağım.
YouTube'a. Niye bu?
Doğum günü kutlu olsun. Bu.
Yolun başındasın.
Bak ben bunu YouTube'a atıyorum haberiniz olsun ha ona göre. YouTube'a atıyorum.
Bak bana ne nereye atarsan.
Sen videoya niye telefona bakıyorsun? Zeki abi buraya baksana diyor.
Ha, mutlu yıllar canım benim. İyi ki doğdun. Şu pastayı bir Bıçak yok, bir şey yok.
Hadi getireceğiz.
Arka tarafta.